Yeni bir videodan herkese merhaba. Yatırım yüz bir YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün çok talep edilen ve bir dört seri yaptığımız düşük ödenmiş sermayeli bebek şirketler, hızlı büyüyen şirketler, biraz riskli ama borsayla çok paralel hareket etmeyen ve borsadan genellikle çok daha fazla kazandıran hisseler serisine devam edeceğiz. Şimdi endeks ne olursa olsun biliyorsunuz endeksi de takip ediyoruz. Endekste işte çoğunlukla bankacılık endeksi gidiyor. Birçok hisse geride kalıyor. E, işte dolar bazında dirençleri takip ediyoruz ama bir de bazı hisseler var ki e, özellikle dört farklı video halinde paylaştım. Nerede? YouTube kanalımda tematik borsa ve hisse videoları kısmında. E, bu videoları seri halinde izlemeniz çok önemli. Çünkü videonun en başında e, bebek şirketlerin ortak özelliklerini anlatmaya çalıştım. Hem fırsatları hem de riskleri anlattım. E, bu videoyu dinleyenler genellikle sadece fırsatlara odaklanıyor. E, ya da hemen böyle işte üç x beş x yapalım, çok hızlı para kazanalım diyor. E, ama bu arkadaşlar yani kısa sürede para kazanmak e, çok kolay olmayabilir. Dolayısıyla e, lütfen e, piyasadaki risklerin de farkında olun. E, piyasa düşerse bu tarz büyüme şirketleri çok sert düşebilir. E, yükselirken de çok daha hızlı yükselebilirler. Dolayısıyla mutlaka bir sepet mantığında bir portföyde e, bu tarzda şirketlerin e, ağırlığı yüzde onu on beşi geçmemeli. Çünkü son derece riskli şirketler. E, ama lütfen videonun, hani serinin ilk videolarını izlemeye çalışın. E, ilk videoda hızlı büyüyen bebek şirketlerin ortak özelliklerinden bahsetmiştim. E, işte dört beş hisse burada e, paylaştım. E, bu tarz çok hisse e, paylaşma e, olunca da yani sürekli bir hisse paylaşıyorsun e, konusu konuşuluyor ama biz aslında tematik yaklaşıyoruz. E, listeye en yukarıdan en aşağı şeklinde bakıyoruz. Yani diyoruz ki borsada beş yüz tane şirket var. Bu beş yüz tane şirket içerisinden bugünkü temamız hızlı büyüyenler. Bu hızlı büyüyenlere bir aslında kural set ediyoruz. E, bu kuralda işte FAVÖ'yü, net karı, net satışları hızlı büyüsün, e, düşük ödenmiş sermaye ve düşük piyasa değerli olunsun. Yani temel kriterlerimiz bu. Dolayısıyla hani buradan cevap vereyim. E, bugün blue, bir gün blue, blue chip'leri anlatırız, bir gün defansif şirketleri anlatırız, bir gün havacılık savunmayı anlatırız, bir gün başka şirketi anlatabiliriz. E, bugünün teması e, özellikle en son videoyu otuz bir Mart'ta yapmışım. E, BIST'in bebek şirketlerine devam ediyoruz. Bu dört seride toplamda yirmi civarı şirketimiz vardı. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, düşük ödenmiş sermaye en son otuz beş milyon civarındaki şirketleri paylaşmıştım.
E, kriterlerimize uyan e, her üç aslında kriterde de büyüme sağlamış. Son dönemde e, net karı, FAVÖ'yü, esas faaliyet karını büyütmüş şirketlere odaklanıyoruz. Bunun dışındaki şirketleri listeden çıkartıyoruz. Dolayısıyla hani listemiz bu şekilde devam ediyor. Bir yerde tabii ki liste bitiyor olacak. Artık e, düşük ödenmiş sermayesi kalmayacak. Yani yüz milyonun üstünde, hatta elli altmış milyon üstü bile düşük ödenmiş sermaye diyemeyiz. E, videodaki, yani bu videodaki şirketleri paylaşmadan önce şunu söylemek isterim. Düşük ödenmiş sermayeli şirketler işte dolaşımdaki lot sayısı görece daha az olduğu için çok hızlı hareket ediyor olabilirler. E, ederler. Buna lütfen dikkat edin. Çok hızlı yükselişlerden sonra çok sert düşüşler olabilir. E, özellikle altını çizerek uyarmak istiyorum. E, ama videonun ilk serilerinde paylaştığım e, hani genel şirket ortalaması son birkaç ayda borsadan çok daha fazla kazandırmış. Gördüğüm kadarıyla yorumlardan görüyorum. Kendim de kontrol ettim. E, tabii ki her şirkette e, çok iyi kazançlar olmuyor. Bazı şirketler beklenen performansı vermiyor. Düzeltme de olabilir. E, bunlara da dikkat etmek lazım. Doğru bir portföyle bunları elimine edebilirsiniz. Riskleri dengelenmiş dört beş tanesi mesela sepete yayabilirsiniz. Şimdi bu uyarıları yaptıktan sonra listemizde ilk şirket e, Lokman Hekim çıktı. E, Lokman Hekim'e baktığımızda gördüğünüz gibi yani yıllıklandırılmış biçimde bakıyoruz. Büyük resmi görmeye çalışıyoruz. Ufak detaylara çok odaklanmadan e, büyük resmi anlatıyorum ama mutlaka e, siz e, kendi araştırmanızda daha detaylı yapın. E, burada hani çok hızlı biçimde anlatmaya çalışıyorum kriterlere göre. İşte Lokman Hekim'de yıllık satışlar ve dönemsel satışlar ciddi oranda artmış durumda. Yani şirket özellikle dört beş çeyrektir e, ciddi bir e, büyüme içerisinde var. E, bir de mesela dağılıma bakalım. Yani takas kimde? Mesela aracı kurumlar var. Bir de kurumsal yatırımcılar var. E, kurumsal yatırımcıları fonlar gibi düşünebilirsiniz. İşte TEFAS fonları ya da BEFAS fonları. E, kurumsal yatırımcı oranı yüzde elli olması gayet olumlu. Yani e, aracı kurumlar olunca sadece bireysel yatırımcı da olabiliyor ya da işte tahtacı olabiliyor. Bu arada e, ben genellikle videolarda işte tahtacı laflarını çok fazla kullanmam ama düşük ödenmiş sermaye şirketlerde e, spekülatörler olabilir. E, bunlara karşı da çok çok dikkatli olmak lazım. Dolayısıyla yüksek kazanç e, için belki bu tarz hisselere odaklanıyorsunuz ama e, bu tarz risklerin de e, sürekli farkında olmanız lazım. E, bu yüzden de takası takip etmeniz bu tarz şirketlerde daha mantıklı olabilir. Ama mesela şu daha dengeli bir takas, daha dengeli bir görünüm. Kurumsal yatırımcı tabanı yüzde elliler civarında. E, baktığımızda ama son bir yılda e, ciddi kazandırmış. Bakın son bir yılda yüz T L'si beş yüz T L olmuş. Yani bir yılda beş katına çıkmış bir hisse alınır mı? Mesela düzeltmeyi bekleyebilirsiniz. Çünkü çok sert çıkmış. Bakın düzeltmeler ne kadar sert oluyor. İşte buralarda mesela yirmi iki Aralık'ta e, yılın ilk, yani geçen senenin ilk altı ayında ya da son altı ayında üç yüz otuz dörtlere kadar çıkmış. yüz T L üç yüz otuz dört, yani üç katına çıkmış. Daha sonra E, iki yüz yirmi yedi, yani ciddi oranda düşmüş, sonra tekrar yoluna devam etmiş. Dolayısıyla belki önümüzdeki dönemde borsaya tekrar satış gelecek. Bu beş yüz on üç dört yüzlere gelecek, sonra tekrar yoluna devam edecek olabilir. Biz biraz daha büyük resme odaklanmamız lazım. Bu şirketler karını arttırırsa hani demek ki borsadan daha fazla kazandırıyor. Bir şirketimiz, ikinci şirketimiz B M S Çelik Hasır. Şimdi B M S Çelik Hasır'a baktığımızda da son çeyrekte, işte son yılda diyelim, biraz azalma olmasına rağmen genel olarak son dört beş yılda satışlarını arttırmış. Bunu bir, bir de şunu söylemek lazım. Yani bütün grafiklerde bunu görüyoruz. Burada e, Türkiye'nin son iki yıldır e, aslında içinde bulunduğu enflasyonist dönemin etkisi çok fazla var. Yani direkt aslında bu etki olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü bu şirketlerin sattığı ürünler e, bir yerine beşe satılıyor, bir yerine altıya satılıyor. E, dolayısıyla ciro artıyor, net kar artıyor. İşte enflasyon muhasebesiyle görüyorsunuz gerçek karları, reel karları, e, aslında düşük de karlar var. Dolayısıyla biz bundan sonra daha normal, normalize olmuş önümüzdeki iki üç senede e, bir, bir şirket listesi göreceğiz. İnsanlar son iki yılda borsada kendilerini böyle yüzde yüz iki yüz getirilere, yüzde üç yüz getirilere çok alıştırdı. yüzde doksan enflasyon olduğu dönemde çünkü nominal olarak yüzde üç yüz getiriye alıştı. Enflasyon yüzde otuz bandına düştüğünde arkadaşlar sizin için artık yüzde elli altmış getiri normal olacak. Dolayısıyla eski e, günler olmayacak. Burada reel getiriye mutlaka odaklanmanız lazım. E, bunu söyledikten sonra e, mesela buraya baktığımızda e, B M S'de e, aracı kurumların yüzde doksan beş olduğunu, yabancının işte yüzde üç bin beş yüz civarında olduğunu, yani e, büyük oranda aracı kurumların sahip olduğu bir hisseden bahsediyoruz. Ve mesela buradaki performans bist yüzün gerisinde kalmış. E, acaba önümüzdeki dönemde bist yüz e, işte sanayi şirketi e, biraz döngüsel bir şirket. iki bin yirmi dört ortasından sonra döngüsel şirketlere para girmesiyle, işte Ereğli, İskenderun Demir Çelik, işte e, bu tarz şirketlere para girmesiyle, biraz ekonominin büyümesiyle e, enflasyon üstü ve borsa üstü getiri sağlayabilir mi sorusunu soruyoruz burada yüksek sesli olarak. Dolayısıyla bu listede ikinci şirketimiz bu. Üçüncü şirketimiz P C İletişim Medya. E, P C İletişim Medya e, aslında ödenmiş sermayesini yeni işte arttıranlardan bir tanesi. E, listemizde hani önceki iki bin yirmi üç e, bilançolara baktım ama bakın e, çok yeni bir bölünme var. E, dolayısıyla e, bu listeye biraz e, kopya olarak girmiş. Aslında önceki listeden girmiş şirketlerden bir tanesi ama ben yine belirtmiş olayım. E, son dönemde satışlarını arttırıyor. E, bir büyüme içerisinde, yani trend bir büyüme içerisinde. Daha çok buna bakıyoruz. Hani nominal büyümeden çok e, buna odaklanmaya çalışıyoruz. Çoğunluk aracı kurumlarda. Getiriye baktığımızda ise e, müthiş sert hareketler var. Bakın çok hızlı artıyor, aldığı yere düşüyor. Sonra tekrar yukarı aşağı, yani çok sert hareketler var.
Evet, listemizde çıkmış ama çok çok dikkatli olmamız gereken bir şirket. E, dolayısıyla hani böyle mesela beş tane e, bugün şirket var. E, bu beş şirket içerisinde e, bu biraz daha düşük aslında riskli ya da yüksek riskli, dolayısıyla en arka sırada olması gereken bir şirket olduğunu görebiliyoruz buradan. Ben burada sadece size olumlu örnekleri değil, olumsuzları da göstermeye çalışıyorum. E, bu özellikle fiyat hareketlerinin ne kadar sert olduğunu görün istiyorum. Çünkü e, bazen burada tepede alıyor olabilirsiniz. Bazen en aşağıda olabilirsiniz. Mesela şu an ortalarda belki bu hisse yukarıya çıkacak ya da tekrar aşağı gelecek. Dolayısıyla e, bu fiyat hareketlerini de göstermeye çalışıyorum. E, ne gibi risk ve fırsatın sizi beklediğini görün diye. E, bir diğer şirketimiz Tera. E, bu şirketleri bu listeden e, biliyorsunuz belirliyorum. Hani hatırlatayım tekrardan. E, şimdi Tera e, aslında görece yeni halka arz olmuş de e, menkul değer e, şirketlerden bir tanesi olduğunu söyleyebiliriz. Bir aracı kurum. E, şimdi bu şirketimize baktığımızda e, tabii ki aracı kurumlar özellikle bireysel yatırımcının çok fazla işlem yapmaması ve son dönemde e, biraz hype'ın bankalara kalması sebebiyle karlarını düşürdüler ama genel bir trend olarak büyüme içerisinde. Konjüktür olarak değerlendirilebilecek bir sektör olduğunu düşünüyorum. E, baktığımızda daha dengeli bir dağılım var. İşte yabancı var, aracı kurumlar var, bankalar ve kurumsal yatırımcılar olduğunu görüyoruz. E, dolayısıyla daha dengeli, daha riski düşük bir e, burada şirket var bir öncekine göre. E, BIST yüzün biraz altında son bir yıldaki kazanç e, ama biliyorsunuz son altı aydır zaten e, aracı kurumlar genel olarak çok iyi performans göstermedi. Bireysel yatırımcı tabanında e, işlem hacminde bir düşüş olduğu için. Ee, özellikle yılın ikinci yarısından sonra buralarda bir hareket gördüğümüzde e, Tera yatırımda potansiyeliyle öne çıkabilir diye düşünüyorum. E, geldik son şirketimize. E, son şirket e, iyi bilanço açıklayan, e, büyüyen şirketlerden bir tanesi. E, Eskar Turizm e, herhalde iki bin yirmi üç ya da yirmi iki yılında halka arz olmuştu. Yani yeni şirketlerden bir tanesi. E, belli ortaklıkları var. E, takip ediyorsunuzdur diye düşünüyorum. E, Eskar şirketi de bir büyüme içerisinde. Yani burada odaklandığımız şey trend halinde bir büyüme var mı? E, bir de sermayesine göre ne kadar karlılık var? E, bu oranlara bakmaya çalışıyoruz. E, dağılıma baktığımızda kurumsal yatırımcı, yani yüzde kırk civarında kurumsal yatırımcı, aracı kurumlar ve yabancı var. Gayet dengeli bir dağılım. E, bu tarz e, mesela şirketlerin hisse grafiklerine baktığınızda da aşırı sert hareketler görmezsiniz. Daha e, zamana yayılan hareketler görürsünüz. Mesela Eskar'da e, ciddi bir hareket yapmış. Son bir yılda para dört katına çıkmış. Yani BIST yüzden daha fazla kazandırmış. Hani e, mesela bu grafikleri paylaştığımda şu yorumu yapabilirsiniz. Hocam bankacılık kazandırıyor diyebilirsiniz son altı ayda. Ama bakın bankacılık dışında giden hisseler de var. İşte Eskar gitmiş, işte bir sürü gidenleri gösterdim. Demek ki e, bu şirketlerin Yani sadece son dönemde giden bankalar değil. Bu şekilde analizler yaparak biraz böyle BIST yüzün dışında kalmış, BIST yüzde çok paralel hareket etmeyen e, ufak şirketleri tespit edebiliriz. Tabii ki e, burada riskimiz var. E, olabildiğince bu riskin de farkında olmak gerekiyor diye düşünüyorum. Eskar ciddi yükselmiş son birkaç ayda. E, aşağı doğru tüm e, gördüğünüz gibi indikatörler aşağı aşağı gösteriyor. Yani bir düzeltme içerisinde. E, bu düzeltme bir fırsat verirse, bakın düzeltmeler genellikle dört beş ay sürmüş bir dinlenme süreci, daha sonrasında tekrardan öne çıkabilecek bir hisse olabilir. Bugün için değil, bundan sonrası için radarda olması faydalı olacaktır diye düşünüyorum. E, bebek şirketler serisine, büyüme şirketleri serisine devam edeceğiz. Kriterlerimiz belli. E, bilançolar değişiyor. Şirketler yeni yatırımlar yapıyor. Dolayısıyla hızlı büyüyenler kategorimiz e, sürekli de değişiyor ve kendisini yeniliyor. E, ben de aralık, aralıklarla sizlere yeni şirketleri anlatmaya, tanıtmaya çalışıyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşürüz diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.